Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Middle Earth Shadow of Mordor'u inceleyeceğim. Öncelikle grafik ayarlarımızı en üst seviyeye getirelim. Zaten sistem otomatikman kendisi en üst seviyeye getirmiş. Şimdi oyunumuza girelim. İlk izlenim olarak yani şu an şu menüdeyken bile grafik kalitesi, bu karakterimizin yüz ifadesi gayet güzel ve net. Story mode, hikaye modu diyoruz.
In the land of Mordor, where the shadows lie. It was here
Yüzüklerin Efendisi serisini seviyorsanız arkadaşlar, yani filmini, kitabını okuduysanız, bir önceki oyunlarını oynadıysanız bu oyunu da seveceğinizi düşünüyorum.
that the Dark Lord Sauron was defeated by the eyes on men. It is here that for two and a half thousand years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all but forgotten.
Yüzüklerin Efendisi oyunun devamı. Zaten adından da belli. Shadow of Mordor. Mordor'a girip savaşacağız.
And while the strength of Gondor faded, the power and malice of Sauron grew in darkness.
O sinematiklere biraz kısa geçiyorum.
He has returned to Mordor.
Oyunumuza girelim.
Shadow and flame have fallen the Black Gate, and no mortal
Ben kendim her zaman Yüzüklerin Efendisi filmini çok sevmişimdir. Oyunlarını da çok sevmişimdir. Yani bin kere olsun izlerim, bin kere olsun oynarım.
can stand in its
Bakalım Mordor of bize aynı etkiyi bırakacak mı?
You'll have to hit
Sinematiklerden sonra arkadaşlar oyun direkt başlıyor.
Parry, son, don't forget to block.
Hit.
Grafik kalitesi gayet güzel yapılmış.
Will not always be as he appears.
Her şey çok güzel, çok net. Karakterlerin yüz ifadeleri çok güzel.
You're not a soldier yet.
Bu oyun yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar iki bin on dörtte çıktı. Ee, hani kıyaslamak gerekirse mesela bir önceki videolarımda Batman Arkham Knight'ı oynadım. Ee, onun mesela iki bin on beş yılında çıktı o. iki bin on beş yılında çıkan bir oyuna göre yani bunun grafik kalitesi sanki biraz daha güzel geldi bana.
Rest in your throat! Dirhael! Remember your training!
Eğer kılıçlı, kesmeli, biçmeli oyunları seviyorsanız arkadaşlar bu oyunu tavsiye ederim.
Stand fast, Dirhael!
Çok güzel bir oyun. Yani hep böyle kılıçla kafa kesme, kol koparma gibi o tarz oyunları seviyorsanız bu oyun kesinlikle biçilmiş bir oyun. Şimdi oyuna girmeden önce biraz tuş kombinlerine baktım. Karakterin özelliklerine baktım. Birçok tuş kombini var arkadaşlar. Klavyenin neredeyse tüm tuşlarını kullandırıyor size. Şu anki mesela şu yağmur efektleri olsun.
This automaton's stronger than any we've ever seen.
Sağdaki soldaki ateş efektleri olsun.
Orcs than orcs.
Çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Far worse, there's too many. Go find your mother. Go find your mother. Keep...
Şöyle mesela karakterimizin yüz ifadesini göstermek gerekirse.
On winds and waters may you cross,
Bu oyun için kesinlikle çok uğraşılmışa benziyor arkadaşlar. Yani şu kalite, grafikler
your road, the love I have.
çok çok güzel.
Dance on beaches in and
Yani biraz sizler için oynamaya devam edelim.
fields of you. May you cross another golden age with precious.
<laughs> Happy anniversary, Mother.
Talion, this is beautiful. Where did you find it?
I still have a few friends left in Gondor.
Did you talk to my father?
Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn.
I say we go anyway.
Yeah. Don't move. I'll clear a path. Stealth is my only advantage.
Karakterimizin sevgilisini kaçırıyorlar. Erkekle sağ mı lan bu?
Talion killed a nobleman, Ioreth. His life now belongs to Gondor.
Father, if you turn my love in, I shall swear I killed Gone when he attacked me. We shall both sacrifice our lives to Gondor.
Şu ana kadar ilk izlenimlerim gayet olumlu yönde arkadaşlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak.
I reckon I hate every single one. So, we missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix.
Oo, bir yay hediye edindik.
You will suffer for what you've done!
Efektler çok güzel yapılmış. Efektlerde kesinlikle hiç kaçınılmamış, yani bayağı uğraşılmış. Sanırsam karakterimizin birkaç özelliği var. Yani karakterimiz geleceği görebiliyor galiba.
Just where we
Kişilerin özelliklerini okuyabiliyor.
Trust has nothing to do with it.
The world has changed. Nothing makes sense. Nothing has changed. This is how it will be. The future and the past are lived in darkness. I don't understand why I'm here. And I can't remember. Let's go find the slaver. His mind may provide answers.
I hope the council are more to join with us, because that'll mean more competition. Don't need it any harder to get that promotion for the cause. If I see that little rat, I'll chase it down myself. It's been watching us for too long.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Sizler için biraz oynadık, inceledik. İlerleyen zamanlarda oyunu daha çok inceleyip bölümlerini çekeceğim sizler için. Oyun hakkında düşüncelerinizi, yorumlarınızı videonun altına yorum kısmına bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu incelememi beğendiyseniz kanalıma abone olun. Mümkün olduğu kadar yorum yapın. Videoları beğenin arkadaşlar. Siz abone oldukça, yorum yaptıkça ben daha çok videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Başka bir video incelemesinde görüşmek üzere arkadaşlar. Size iyi oyunlar dilerim.